Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yasin. Bugün GameGami'den bir post daha bekliyorduk. Dün post paylaşmışlardı. Bugün şöyle bir post paylaşılmış beyler. Görüyorsunuz zaten ekranda da bir yandan da. Abi ne diyor? GameGami ve Brodeus ekibi tarafından yazılan en fantastik strateji. Yani ne demiştik abi bir önceki, daha doğrusu Zeyd Kazancı'nın röportajında. Artık Silk Road'un editine Brodeus isimli, artık telaffuzu nasıl okunuyor bilmiyorum. Benim İngilizcem çok kötü olduğundan dolayı geçiyorum telaffuzunu. Silk Road'un editini Brodeus isimli bir ekip yapacaktı. Sistem nasıl abi? GameGami isimli şirketle oyunları yurt dışından alıyorlar, Türkiye'ye getiriyorlar, yayınlıyorlar. Bunun editini nasıl yapıyorlar diye sorarsanız da Brodeus isimli bir şirket oluyor. Onlar da zaten kendi şirketleri diyelim. Ekipleri farklı diyebilirim. Yeni bir oyun tasarlamışlar. Onun reklamını yapmışlar. Biz de abi ne yapacağız? Hemen GameGami yapıyor. Gireceğiz, bakacağız. Madem adamlar oyun yazabiliyor sıfırdan. Bildiğiniz gibi Silkroad Online Mobile Game diye bir şey çıktı abi. Bir girdik baktık. Bir tane başka bir oyunun aynısını almışlar. Sadece işte adını değiştirmişler. Silkroad Online falan filan değiştirmişler. Mobların hiçbir alakası yok. Benziyor, benzemiyor. Direkt otomatik bot var zaten. Seni alıyor buradan alıyor, götürüyor, görev yaptırıyor falan. Tamamen yüzde... Neyse karalama yapmayayım. Orada da çünkü oynadım biraz, baktım. Güzel ama Silk Road'a yakın değil. Yani insanların beklediği bir Silkroad Online mobil olmadı. Bundan dolayı da umarım Brodeus isimli şirket oyun yapabiliyor ya beyler. Umarım Silkroad Online'ı güzel bir şekilde editlerler, piyasaya sunarlar. Daha sonra da abi bir tane Silkroad Online mobil diye bir çıkartsalar var ya, ne güzel olmaz mı? Bakın YouTube'dan girin, videolara bakın. Metin 2'nin mobilini yapmışlar. Knight'ın mobilini yapmışlar. Abi benziyor oyun en azından. Benziyor yani. Ama Silkroad Online'a bakıyorsun. Silkroad Online mobilin hiçbir alakası yok. Başka bir oyun var, sadece animasyonlarını almışlar. Başka hiçbir benzerliği falan yok yani beyler. O yüzden abi bu videoda GameGami bir oyun yapmış. Neydi? Koca kafalar diye. Benim kafada zaten biraz şöyle yandan baktığınızda koca kafa gibiyim de ya. Öyle diyorlar bizim guild'dekiler. Başta Fatih abim öyle diyor. Abi şöyle heyecan verici savaş bekliyor. Takımını kur, karakterlerini yükselt, geliştir, stratejini belirle. Videolarına falan bir tık baktım. Şimdi YouTube'dan açacağımdan dolayı herhangi bir telif falan yemek istemiyorum. Yiyebiliriz. Belli olmaz. 2 abone var ama ne olur ne olmaz. O yüzden bir bakacağım. Ya bir nevi bir oyundan ilham alınmış gibi. Ama bu devirde her oyun zaten birbirinden ilham alınmış. Şöyle altlarına yorumlara bakalım abi. Hemen zaten GameGami paylaştı ya. Altlarında <laughs> hemen bıyıklı var. Tabii ki de. Ya şöyle demişler. Bıyıklıyla alakalı tabii bir şey demiyorum. Kötü bir şey demiyorum da. Abi insanlar Silk Road'la alakalı bir şey istiyor. Ama farklı bir oyun. Tabii ya olabilir. Bu çünkü şirket yani sonuçta illa sadece Silkroad olacak diye bir şey yok. Ama Silk Road'dan yürürlerse Daha fazla kazanacaklar diye düşünüyorum. Ama kıt olmayalım. Biz de biraz açık olalım abi. Tamam, Silkroad Online'ı bekliyoruz. Şirket ayrı bir tane daha oyun yapmış. Onu bu videoda deneyelim. Gerçi 4 dakikadır konuştum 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 ama oyuna geçelim. Oyunu Google Play'den, iOS Store'dan falan indirebiliyorsunuz. Bedava abi oyun. Bilgisayardan da indirmek istiyorsanız BlueStack programıyla bilgisayardan da kullanabiliyorsunuz. Şöyle geldim Google Play Store abi, uygulamalarına 63 kişi bu indirmiş mi oluyor? 63 kişi yorum yok, yıldız basmış abi. Şöyle gelelim bir güzel karakter. Karakterler açıldıkça yani demek ki standart oyunlar gibi işte level atladıkça karakterler açılıyor. Yeni güncellemelerle hızlı olmuş. 13 Ağustos'ta abi. Oo, bir dakika ya, bu oyun o zaman bayağı eski lan. 21 Temmuz. O zaman GameGami neden şimdi yayınlıyor ki yani reklamını, onu anlamadım. Demek ki yeni güncellemeler falan atmışlar, ondan dolayı bakın. Son tarihlerde daha çok şey var gibi yani. Böyle aşağı inelim. Çok eğlenceli, eğlenceli, güzel. Genelde 5 yıldız falan Türk firmalarının kalitesini arttırıyor. Arayüzü iyi falan demişler. Clash Royale'e benzetilmiş. Ben de videolarından bir tık Clash Royale'e benzettim yani. Ama yapacak bir şey yok yani. İlham, herkes birbirinden ilham alıyor. Oyun Smashing ile hemen hemen aynı, geliştirmesine çok yan var. Yine de yolun başında ya Türk şirketi diye herkes güzel yorumlar yapmış. Biz de abi girelim, deneyelim, bakalım diyorum. Şöyle beyler, BlueStack'i açmıştım ben. Geliyoruz abi, yükle diyoruz. 113 MB'mış. 1000 indirmesi falan olmuş abi. Oyunumuz indi abi. Oyun içi gene satın alma falan varmış. O yüzden orada öyle bir ibare var. Oyunumuzu açıyoruz beyler. Abi normalde oyun BlueStack'te böyle gözüküyor da ben video çektiğimden dolayı tam ekran açacağım. Biraz kötü gözükebilir maalesef. Böyle deneyeceğiz. Savaşa bastıralım bakalım. Savaşa tıkladık abi. Bilmiyorum, sunucular mı ağır da biraz bir tık yavaş açılıyor gibi oyunlar ama belki yoğunluk vardır diyeceğim. Başladık abi oyuna. Parmağınızı sürükleyerek rakibinize nişan alabilirsiniz. Anladım. Şuradan direkt geleceğiz. Abi yalnız Brawl Stars'ta böyle değildir herhalde ya. Tamam. Nasıl tıklayacağız abi? Parmağınızı sürükleyerek. Ha şöyle mi? Ha şuradan. Tamam, ayarladık abi. Nişan aldık. Buradan atak yapınca direkt oraya vuruyor. Tamam, anladım. 30 oldu. Öldü mü? Bunun canı zaten 30'dan almış. Parmağınızı sürükleyerek. Tamam Kings, anladık. Bu benim adamdı zaten. Bir de şu adamın da tıklayalım. Hemen atak yap diyoruz abi. Bu okçuymuş, tamam. Bu karşıdaki yaratıkların canı herhalde 30'dan daha az yani. Oyunun sesi biraz fazla gibi. Oyunun sesini kıstım. Yani bu ne abi? Bu mage. Oo bak, bu uzaktan var vuruyormuş. Şu ne?
Lan I'm coming diyor. O bu alan tesisi vuruyor herhalde. Baksanıza bak, sağa sola gidiyor. Oo, anladım. Bu ikiye bölünüyor abi. Tamam, yendik abi. Oyun bir tek şey. Şu boğucu, diğeri fiziksel vuruyor, diğeri match. Tamam. Ne veriyor? Normal kutu verdi. 5 tane şey var. Bu kesin paralıdır abi. Şu da oyun parası. Lig sistemi gibi bir şey var demek ki. Bize 5 tane kupa veriyor. Devam diyelim abi. Şimdi devam dedik. Sağa kaydırabilirsiniz diyor. Sağa kaydırdığımızda neler var? Kartları falan görüyoruz. Tüm kutular var. Kutular var. Bak klan falan sistemi de varmış. Dükkan var. Günlük ödüllerimizi alalım abi. Bedava bir şey veriyorsun. Niye alamıyorum? Günlük ne verdi? Bir tane kutu verdi. Şöyle bir sözleşme verdi. Oraya tıklıyoruz. Bizi bir siteye yönlendiriyor. Tamam, okuduk diyelim bunu. Okuduk, tamam. Abi savaş arenası falan var. Şuralarda kartlar var. Kutular var. Her gün kutu veriyor. Her oyunlardaki olduğu gibi. Klanlar var. Daha sonra oyna var. Başarımlar geliyormuş buradan. İlk oyunu oynadığında mesela bir tane şey verecek diyor. Tamam abi, anladık. Ne yapalım? Kart satışları falan varmış. Şuradan market nerede acaba? Markete nereden gireceğimizi göremiyorum. Şu an bu bizim sıralama puanımız mı acaba ya? 100 şeyimiz varmış. Ligi görebiliyoruz mu? Bu muhabbetine. Herhalde göremiyoruz. Nerede? Düello var. Düello için 5 level olmamız gerekiyormuş. Oyuna haberler. En iyilere gelelim. Oo. Ay yok, bu bizim şeyimiz. Aynen, bu bizim sıralamamız oluyor bildiğim kadarıyla. Kupa aldıkça şey oluyordu. Millet güzel kupa kasmış ya. Böyle bir şey olamaz. Oyun daha yeni alınmış. Ne ara kupa kastınız arkadaş ya. Başlayalım abi ilk oyunumuza. Savaş arenasına giriyoruz beyler. İlk rakibin sırasıymış. Ya gerçek oyuncularla başladık lan bu arada. Tamam, başla koçum. Hadi rakibin sırası başlasın artık. Bekliyoruz abi. Bir tek ya benim bilgisayardan ya da oyundan kaynaklı. Ne yaptı abi? Physical vurdu bana. 28 koydu. Tamam kardeşim, ben de sana physical koyarım. Şimdi ben bu adamın şeycisine gitsem, fiziksel vursam. Yetenek falan varmış. Rage var. Ben de ona koydum birader. 25 vurdum ya. Yo, 37 falan oldu. Ha, iki tane vuruyor yani. Aha, I'm coming diyor, ikiye dağıtacak bizi. Karşınızdaki gerçek adam beyler. Oha, 40 vurdu lan.
Abi bunun canı nasıl doldu ya? Bunu...
Nice and steady.
Bir dakika gel kardeşim. Şu ne işe yarıyor? Ha bu da okçu. Bir dakika ya da şöyle mi yapsak ya? Karakter değiştiremiyorum herhalde ya. İlk seçtikten sonra değiştiremiyoruz. Sanki satranç oynuyoruz. Bir koyduk 35 vurduk ya. Boğucu az vuruyor ya. Şu fiziksel vuran daha mantıklı.
Wait.
Kardeşim kime vuruyorsun? Ha, o da boğucu vuruyor. Benim bu boğucu nereden damage yedi ya? Ha o vuracağı zaman damage gözüküyor herhalde. Ha, vereyeler. Anladım herhalde şu an ya. Sırayla karakterleri değiştiriyor. Size şey yapmıyor. Sen şunu oynayacaksın, bunu oynayacaksın demiyor. Direkt ayarlıyorsun bak, bir koyacağım ölecek baylar. Öl artık daha Kings. Ölmen lazım lan, ölmedin mi? Ha öldü tamam. Tamam abi. Vurma kardeşim ona. Uf, ona vursa var ya biteceğim ya. Uf. Sıkıntı. Şu 2 levelmiş adamın, benim 1 level o. Ya da ikinci saldırısı diye mi gözüküyor hiç bilmiyorum. Ben artık şu fiziksel vuranla vuracağım diye düşünüyorum. Vuramıyorum abi. Kimle vuracağım ben? Kardeşim önüm kapalı benim. Alo. Abi ne kadar saçma bir şey bu. Yetenek mana range diyor. Dakika makka var mı? Yok herhalde. Sohbet var. Bol şans diyelim. 3 2 1. Lan dur bir dur. Ha. Bir dakika ben miyim o? Abi kim o ya? Beyler dakika varmış ama yani önümde kendi adam var. Nasıl vurabilirim ki? Eğer karakterinden biri ölürse race seviyen artar.
Wait.
Race seviyen menzil mi? Diğer karakterlerden daha güçlü. Tamam koçum. Tamam aslanım. Gel kardeşim sana bir boğucuyla bir çakayım bir. Yetenek de yok abi. Bir çaktık 38k abi. Karşının ben boğucusunu alacağım.
I got him right where I want him.
Ha, şuradan özellikleri görebiliyoruz. Ağırlığını, hızını, vuracağı atağı falan. 38 vuruyor lan. Tamam şununla vur. Çekil önümden. Gel bakalım mage şuraya. 49 vuruyorum. Hepsini aynı vuruyorum. Şimdi mage'i bir koyacağız. Öldü mü ölecek mi ya? Canı çok az. Şimdi adam da benim şunu önürse adam bir tık önde ya. Ben bir tane skill kaçırdım çünkü. O bayağı bir sıkıntı yaratacak benim için. Ölme koçum. Adam bir de ikili vuruyor. Şu karakter bayağı OP ya.
O da öldü ama adam bir skill önde yani. Yapma kardeşim, vurma. Ölecek mi? Yok, canı azalacak. Tam vuracağında vurduktan sonraki kalan canını Oha. Oğlum bu ne lan?
And that's for you!
Gidiyor oradan bir yerden sekiyor. Bu benim adamdı. Şuna o 96 vuruyorum. Buna 56 vuruyorum. Hangisine vursam ki ya? Zaten iki tane şey kaldı. 54 vuruyorum. Bir dakika, neye az önce 96 dedi ki? Allah Allah. Neyse atak yapalım buna. 54 vurduk. Az önce 96 demedim ya orada.
My turn!
Adama geçti abi sıra. Ya bir orada bir tane atak kaçırdım var ya. Kendi mobum, kendi karakterlerim diyeyim hatta önümde diye. O beni mahvetti ya. Adam kazandı. Öldün kardeşim, hadi çık. E şunu da sektirdim ben daha. Dibine soktum kendi karakterimi ya.
Let's create a mess!
Vurma kardeşim be. Vurma. Ölüyor bak. Görüşürüz bay bay diyor. Ulan ikisine nereden vurdun ya? Abi bu karakter çok fena. 72 vurdu, adam tek attı. Böyle bir şey yok ya. Bu adamın ligi ne lan? 1 XP verdi abi. Çok verdi. Allah razı olsun. Tamam, ilk görevimizi yaptık abi. Ödülümüzü de alalım. Ben bir daha savaşacağım kardeşim. Bakalım kim gelecek. Öğrendim. Az önce oyunu öğrenmemiştim ha bu arada. Ulan bu ne değişik değişik şeyler geldi ya. Gerçi bu şey fiziksel vuran mıydı ki ya? Abi şeylerin, karakterlerin tipleri biraz değişik geldi. Tabii ki de ilk defa oynadığımdan dolayı ama. Şimdi kart seçeyim. Kartını sürükleyerek ortaya bırakın. Az önce böyle şey dememişti mesela. Gel kardeşim, bıraktım ortaya, hadi bakayım. Lütfen kart seçin. O onu çıkarttı. Al lan, ben de bunu çıkarttım diyorum. Ha, sırayla kart atıyoruz. Yerleri mi şey yapıyoruz ki acaba? Rakibiniz kart seçiyor. Al kardeşim, ben ne çıkarttım? Her yerde haritadaki yerlerini ayarlıyoruz. Aynen öyleymiş. Evet, çok saçma bir kart dizilimi yaptım maalesef. Adam koyuyor bize şimdi. 28 vuruyor. Bak ikili vurmak için gördünüz mü? Tam ortaya koyuyor adam. Ben de sana koyacağım. Bekle koçum.
<laughs> Let's create a mess!
Abi ben niye bununla başlıyorum ya? Gözünü seveceğim.
Tamam. Ben orada ikisini vurdum lan. Bunu da vurdum lan.
And that's for you!
Adamlara şu mobu 2 level. Ondan kazanıyorlar. Bak bak ortaya atacak adam. Of 45'li vurdu. Bekle koçum, ben de vuracağım. Senin burada üçlü var hatta.
Eat this!
Ne oldu aslan parçası? Bir koyacağız Mage'i abi. Üçü de 45'i yedi. Hayırlı işler.
Easy now.
Abi Mage çok güzel Mage.
Steady.
Mage bayağı güzel çar. Ya Bocu sen ne yapıyorsun ya? Diyorum ama çar gidiyordu yani. Şimdi
Easy now. Nice and steady.
yandan bir falso vurdum. Öldü o, öldü. Öldü beyler, bakmayın yani. Öldü o.
Oh, you should have killed me!
Ha bak önüne geliyor. Vurmak. Aa yok lan, ölmüyorum ölmüyorum. Şuradan bir mage de koyarım ben oraya. Ölmedi ölmedi. Tamam bir koyacağım ortaya, gene 45 yazacak hepsine. Ne geldi?
Go, boy.
Ha, şöyle yapsak. Şöyle yapsam. Mage'in şeyini bozacağım ama damage alsın diye vuracağım maalesef yani. Ya benim mage'e vuracak ya. Mage'e vurma da neye vurarsan vur ya. Ulan mage'e vurma. Mage gitti ya. Ulan hatta adam ölürken iktirdi ya.
My turn!
Buna vuruyorum artık beyler yani. İki kere vurdum gerçi de.
You should have killed
Abi gene benim bir atak fazla önde miyim ya? Yok aynıyım ya. Yok hatta vurma. Tam 33 vurdu. Bir atak ben öndeyim bence ya.
Always stick to me.
Uf, güzel vurdum ha.
I'm coming.
O da ona vuracak. Yok. Onun mesela o mob eksik ama benim bu mob buna tek atar ya. Damage alma aslan parçası.
My turn!
He, gel bakalım koçum, ne oldu benim senin ben. Lan ne oluyor? Hı, kalırsın böyle. Kazandık beyler bunu. Çok easy'ydi. Oha çok vuruyor lan. Vurma ona, vurma. Vurma ona. Vurma lan ona, vurma ona. Gel bana vur.
My turn.
Öldü öldü. İki kere vurdum. Bir koydum 48K yedi. Sen git teslim ol. Teslim olma yok mu burada? Şuradan çıkınca herhalde teslim olmuyordur.
Oh, stick to me.
Şu adamın karşısında klan olup olmadığını da buradan görebiliyorsunuz beyler. Kardeşim vuramazsın ya. Kaç vuracaksın ya? Güzel vurdun da yani. Ben sana bir koyacağım ikili böyle bilet gibi çakacağım yani kafana.
Oh boy, you should have killed me.
Bak. Öldün abi yani. GG easy yani. Hadi bakayım. Wow dedik abi karşı tarafa.
Oh, stick to me.
Ölmedin mi lan? Aa. Adam ikili vurmaya çalışıyor. Tamam ölmedim. Lan yeniliyordum lan. Hadi hadi.
Let's create a mess.
Kazandık abi, kazandık. Var ya bala alıyordu ya.
Yeah!
Yeah diyoruz ve alıyoruz abi. Oyun böyleydi. Kısacası bir tane normal kutumuz gelmiş mesela. Günlük de bir tane normal kutu almıştık. Tekrar oynamak istemiyorum ben çünkü yendim kardeşim seni. 3 de kupamız gelmiş ayrıca beyler. Başarımlarımız falan arttı. Oyun böyle indirmek isterseniz, oynamak isterseniz klan falan kurur muyum bilmiyorum. Bizim ekip oynar mı onu bilmiyorum. Bakalım ama oynayan bayağı kişi var yani. Başarımlarımız şöyle gördüğünüz gibi arttı abi. Sıralama neredeydi? Bak sıralamayı hatta göstereyim size. Gördüğünüz gibi bayağı da oynayan var yani. Adamlar daha oyun yeni açılmasına rağmen kupa falan kasmışlar beyler. Şöyle günlük ödülümüzle kutumuzu da açalım. Kutudan ne çıkacak? Bahşiş mi çıkacak? Salatalık mı çıkacak? Bekliyoruz. 3x dedi. Altın.
New hero!
X7 dedi. Bu ne? Ha, yeni hero gelmiş. New hero diyor.
New hero.
Bak yeni hero da gelmiş. Böyle böyle kutulardan da yeni hero'lar çıkabiliyormuş. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.